KöprüdenGeçerken programının sekizinci bölümünden herkese yeniden merhabalar. Biz tarihi Çarşamba Köprümüzde yerimizi aldık. Bugün çok eğlenceli bir konumuz var. Mutlaka başınıza gelmiştir. Sanatçı bir şarkı yapar. İstemeden seversiniz ve aklınızda yer eder. Sonra ne zaman bahsetmek zorunda kalsanız şarkıyı sevdiğinizi söylemekten çekinirsiniz. Yalnız başınıza, etrafta kimse yokken, hatta duymasınlar diye kulaklıktaki sesi hafiften azaltarak dinlediğimiz şarkılar vardır. Biz de bugün KöprüdenGeçerken programımızda söylemekten çekindiğiniz ve gizli gizli dinlediğiniz şarkılar var mı sorusunu soracağız. Buyurun soralım. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Ee, şarkı dinlemeyi seviyor musunuz?
Fazlasıyla.
Ee, peki ben şöyle bir soru sormak istiyorum. Söylemekten çekindiğiniz ama gizli gizli dinlediğiniz bir şarkı var mı?
Pek gizli sayılmaz aslında. Arada dengesizlik yapıyorum ama acayip hayvanlara <laughs> benziyorsun.
Acayip hayvanlara benziyorsan, acayip hayvanlara benziyorsan.
Arada böyle dinlemeyi seviyorum. <laughs> Fazla ortam içinde olmuyor.
Yani bu şarkıyı dinlemekten utanıyor musunuz peki?
Çevre içinde evet oluyor. <laughs> Farklı tepkilerden dolayı.
Peki sizin var mı böyle bir şarkı?
Ya şarkıdan ziyade daha çok hani böyle eskiden ortaokul zamanlarında falan dinlediğimiz besteler olurdu ya, hani böyle işte mesela Ukde de özlüyorum falan hani. <laughs> Aynen aynen.
Aklıma geldikçe doluyor be gözlerim. Harbi özledim, onun kokusunu özledim.
Onlar yani genelde onlardan çok çekiniyordum şu anda bu yaş grubundayken.
Şarkı dinlemeyi seviyor musunuz? Aranız nasıl müzikle?
Genellikle güzel.
Peki hangi tarzı dinliyorsunuz?
Rap dinliyorum sadece.
Ee, dinlediğimizi söylemekten çekindiğimiz, böyle kulaklığın sesini kısarak dinlediğimiz şarkılar. Sizin var mı?
Bu herkesin vardır bence. Bir ara iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin on üçe kadar herkes dinlemiştir böyle şarkıları. Yani bunlar zamanında normaldi ama şimdi klişe.
Hangisi peki?
Ya ben hepsini sayabilirim sana şu anda.
Sayın o zaman.
Arsız Bela, Efecan, Sancar, İsyankar yirmi altı, Hayalkeş, bu kadar yani.
Peki sizden bize bir tanesini bir kuple söylemenizi rica etsek. <laughs>
Ciğerlerimi perdeden aşkın değildi dumandı. Evet gördüğün gibi onun kadar değeri yok. Birkaç yıl içinde ölürüm, anladın mı, mutlu ol. Devam eder bu gırtlak Samsun'umdur ayık ol mesela.
Şarkıyla aranız nasıl? Sever misiniz?
Yani sürekli ben her yerde dinlerim.
Peki ne tarz müzikler dinlersiniz?
Ee, pop dinlerim, slow, arabesk de seviyorum, rap dedi. Ben her tarz dinlerim. O an hangisi hoşuma gidiyorsa, ruh halime bağlı daha çok. Hepsini dinlerim, yok çekindiğim bir, bir şey yok. Arsız Bela'yı <laughs> dinliyordum ergenken. Şu anda yani ortamına bağlı. Daha böyle elit, cool arkadaşlarım yanında hiç yani onları dinliyormuşum gibi davranmam kesinlikle. Bir ondan çekiniyorum. Onun dışında çekindiğim yok.
Başka yok yani çekiniz.
Yok.
Görmedim sen gibi bir hain asla.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
İyi misiniz? İyi misiniz?
İyi.
Müzikle aramız iyi. Boş zamanlarda evde ev işleri yaparken genelde dinliyoruz. Açıyoruz fonda.
Evet, çok güzel oluyor. Temizlik yaparken ben çok seviyorum.
Geceleri falan da açıyoruz böyle kısık e, ağır slow şarkılarla.
Evet.
Güzel oluyor.
Gizli gizli dinlediğimiz şarkılar var mı sizin öyle bir şarkınız?
E, yo öyle bir şarkım yok.
Sen bize bir şarkı söylemek ister misin?
Ceviz adam şip şap şup, burnu uzun lü lü lü, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha.
Hareketleri.
Aram çom çom.
Söylemekten çekindiğimiz şarkılar vardır böyle gizli gizli dinlediğimiz. Sizin var mı öyle bir şarkınız?
Dalga dalga dalga.
Baba.
Aleyna bence de yani o kadar eleştirmeyin. Bence hem güzel bir kız hem de çok sesi de güzel o yüzden.
Peki hangi şarkısı?
Ben hepsini dinliyorum ama utanmıyorum da. Hangisini söylerim? Ee, yalnız şey var, Nasılsın Aşk'ta var, o güzel mesela. Evet.
Evet, o ben de.
Ya utanmıyorum ama sev ben pek çok şarkıyı dinlerim yani. Niye utanayım ki şarkı dinlerken?
Yok mudur utandığınız bir şarkı? Yani utanmaktan ziyade aslında çekinmek.
O Aleyna Tilki pek çok kişi dinlemediği için ben çekiniyorum.
Şimdi bir itirafta bulunayım mı?
Çekiniyor.
Söyle. Yok öyle şeyler de.
Lise zamanı Arsız Bela falan.
Yok. Onları dinlemiyordum yani. Çok ilgilenmiyordum.
Bile bile sevdim ben. Sevmediğini bile bile sevdim.
E, şarkı dinlemeyi seviyor musun?
Şarkı dinlemeyi çok severim. Evde de karaoke yaparım.
Gerçekten mi? Mesela en çok hangisini seviyorsun?
Ben bir de hayallerim şarkısını.
Ben bir, bize biraz söyler misin?
Olabilir. Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine.
Ağzına sağlık. Gerçekten buradan reji de alkışlıyor. <laughs>
Utanarak veya çekindiğim bir çekinerek dinlediğim şarkı yok ama bağıra bağıra söyleyeceğim besteler var.
Hangisi peki?
Samsunspor'un e, hani o kırmızıyla beyaz çubuklu forma.
Peki bize söyler misiniz?
Hani o kırmızıyla beyaz çubuklu forma. Hani o çağ kalkmış ulu önder bir arma. Saygı göster formana, Atatürk'lü armana. Şerefin için oyna, saldır Samsun Spor'a.
Alkışlamak istiyorum. <laughs>
Aleyna Tilki'yi sevmiyorlar ama ben seviyorum ses tonu. Bir de Müslüm Gürses falan arada böyle bir damar tuttuğu da oluyor.
Hangisi? Sizden başlayalım.
Müslüm Gürses Senden Vazgeçmem.
Aa, bunu gizli gizli mi dinliyorsunuz?
Öyle.
Geçerim senden vazgeçmem, senden vazgeçmem, ölsem vazgeçmem.
Sizin?
Benim de Müslüm Gürses'ten Nilüfer.
Yok artık. Sizin?
Benim senden vazgeçtim yar yar.
O biraz oyun havası gibi ama iyi.
Siz bunu dinlerken çekiniyorsunuz. <laughs>
Yani genelde toplumdan tepki alıyorum. Bu şarkı dinlenir mi diye. Ama dinleniyor yani, tavsiye ederim.
Peki ben hatırlamıyorum. Bize biraz mırıldanmak ister misiniz? <laughs>
Almayalım. Seyircilerimizin kulağı kanamasın.
Vazgeçtim yar yar senden vazgeçtim. Senin sevdan yanar döner, senden vazgeçtim.
Şarkılarla aranız nasıl?
Güzel.
Güzel.
Güzel. En fazla arabesk.
<laughs> Ama onu diyecektim. En çok hangi tarz dinlemeyi seviyorsun?
Arabesk.
Yani rap. Rap.
Arabesk.
Arabesk.
Tutma Beni diye bir tane Esmeray'ın şarkısı.
Evet.
E, güzel ama ortamda fazla dinlenmez yani.
Müslüm Gürses Yeşil Ördek.
Sizin?
Hadiseden Şampiyona Şeker.
Onu ben de dinliyorum.
Benim bunaltma beni. Gel görürsün zaten. Röportaj veriyoruz burada ya. Nasıl adamsınız ha. Dinlerken de utandığım bir şarkı. Ağaçlardan Şah Damar.
Sen neredesin sevgilim? Şah şah şah, dam dam dam, ar ar ar, şah damar, şah damar, ajdar, ajdar, ajdar.
Başka Çikitamız var. Daha gelmiyor aklıma.
Başka gelmiyor aklınıza. Bunları dinlerken çekiniyorsunuz öyle mi?
Öyle. Utanıyorum yani dinlerken.
Bugün KöprüdenGeçerken programımızda vatandaşlarımıza söylemekten çekindiğiniz ve gizli gizli dinlediğiniz şarkılar hangisidir sorusunu sorduk. Biz bu çekimi yaparken çok eğlendik. Soruları sorarken çok eğlendik. Bir dahaki programımızda farklı bir sorumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.